Arkadaşlar merhaba. Yine bir rika dersiyle birlikteyiz. İnşallah iyisinizdir. Genelde dikkat ediyorsanız rika belgelerde aynı tür, aynı konuda belgeleri okumaya çalışıyorum. Bu bize hem klişe hem terminoloji noktasında bazı kalıpların, bazı terminolojilerin oturmasını sağlayacak. Aynı zamanda uzun süredir rika yazı okuduğumuzdan dolayı da göz aşinalığımız iyice artıyor. Yazıda artık bazı karakter ve fonların ne anlama geldiğini daha iyi ve daha net anlıyoruz ve bence dersimize hemen başlayalım. Çünkü zaman bizim için önemli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasik Bab-ı Ali, yani buradan burası matbu zaten, sülüs istifli yazılmış Bab-ı Ali. Bakın gördüğünüz gibi Bab, bakın noktaları burada, Bab, burası Bab gözüküyor zaten. Diğer kısımda Ali arkadaşlar, çok uzatmayalım. Daire-i Hariciye, yani Hariciye Dairesi, mektubi kalemi, adet. Evet. Peki yazı Bab-ı Ali Hariciye kaleminden nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi buraya gidiyor. Burası neresi? Tekalif. Bakın teklif değil. Teklifin çoğulu tekalif. Tekalifi Harbiye komisyonlarınca, değil mi? Tekalifi Harbiye komisyonlarınca nakıs bırakılmış olan muamelat hakkında. Nakıs bırakmak, eksik bırakmak. Demek ki tekalifi Harbiye komisyonlarınca eksik bırakılan bazı muamelelere ilişkin bir yazı. Tekalifi Harbiye'nin, bakın nin, sureti tarh ve icrayı ve icrası hakkındaki 14 Temmuz sene 330 tarihli Kanun hükmüne tevfikan, bakın iki nokta konulmuş. Bunu böyle okuyun diye. Komisyonu mahsusunca, ne demek komisyonu mahsusunca? Özel komisyon arkadaşlar. Bakın nun harfi kancalı, yani noktası konulmamış. Onun dışında yazıda bir anormallik yok. Komisyonu mahsusunca vaziyet, el koyma arkadaşlar. Vada'a koymak, yet el, vaziyet el koyma, vaziyet olunarak, bakın vaziyet olunarak, olunarak derken kaf harfinin yine noktası yok bakın. Onun yerine çengel şurada. Vaziyet olunarak ciheti askeriyeye, cihet şurası, ciheti askeriyeye verilmiş. Bakın bu kısımda verilmiş. Hemen şın harfinin noktasını görüyorsunuz. Şurada verilmiş olan, verilmiş olan. Evet arkadaşlar, sanırım burası varak olması lazım. Verilmiş olan varakıyla, eğer hatam varsa bu kısmı ne olur düzeltin. Verilmiş olan varakıyla mazbatası, tanzim ve ashabına i'ta olunmayan, değil mi arkadaşlar? Varakıyla mazbatası, tanzim ve ashabına i'ta olunmayan. Bakın dikkat, yine nun harfi noktasız bu şekilde yazılmış. Fontları artık arkadaşlar öğreniyoruz. Yani bunun başka çaresi yok. İta olunmayan envale, enval biliyorsunuz artık bunu da biliyoruz. Bilmemiz gerekiyor daha doğrusu. Envale ait matlubata müteallik hususat. Hususat arkadaşlar husus kelimesinin çoğuludur. Artık bunu da bilmemiz gerekiyor. Hususatı tekalif, yani teklif özellikleri ya da mükellefiyet özellikleri diyelim. Mükellefiyet özellikleri hususatı tekalifi Harbiye Komisyonunun lağvına, yani kapatılması, lağvına bi ikmal, tamamlanmadan ve itmam edilemediği, bakının edilemediği nasıl yazılmış? İtmam edilemediği. Değil mi arkadaşlar? Elif, Y, D, Y, edile, yine Y, edilemediği. Evet. Edilemediği. Değil mi? İkmal ve itmam edilemediği ekseri vilayattan, yani vilayetten değil, vilayet olsa bir vilayet olur arkadaşlar. Bakın şurada yattan, bu noktası da burada tabii. Vilayattan ne demek? Vilayetlerden, yani bunlar basitmiş gibi gözüküyor ama önemli ayrıntılar arkadaşlar. Vilayattan ne olmuş bu? Vuku arkadaşlar. Vuku bulan, bakın. Vuku bulan derken aynı sadaret penahi gibi genelde bu bir yazılır. Bakın vuku burada, bulan burada. İki ayrı kelime ama bir potada yazılmış, bitişik yazılmış. Vuku bulan işarattan, işarın çoğuludur arkadaşlar, işarat. Vuku bulan işarattan ne oluyor? Anlaşılmakta olup, halbuki mezkür komisyonların ilgası, yani bu komisyonların kaldırılması hakkında, ilgası hakkında Harbiye nezaretince bir güna. Güna arkadaşlar önemli bir kelime. Bir gün değil bu. Bakın bir gün değil, bir güna, bir çeşit demek. Güna çeşit demek. Harbiye nezaretince bir güna tebliğat icra kılınmamış olduğu anlaşılmış. Anlaşılmış olduğuna bu bapta olunacak muamele Berveçhi, bakın bunu bir büyütelim. Muamele, şurası, evet, muamele, şurası berveç arkadaşlar. Şurası bakın ber, bakın şurası bir, bir gibi duruyor bakın. Burası ber, şurası veç, şurası da zir arkadaşlar. Zir. Yani ber veçhi zir. Yani aşağıda demek. Ber veçhi zir ne demek? Aşağıda demek. Bakın ber veçhi zir. Aşağıda beyan. Bakın şurası da beyan. Ber veçhi zir. Berveç hizir beyan olunur. Değil mi arkadaşlar? Berveç hizir beyan, beyan. Şurası da olunur zaten. Olunur. Aşağıda şimdi bunu beyan edeceğim. Biz de hemen takibatını yapalım arkadaşlar. Madde madde yazmıştır herhalde. Evet, aynen. 1. Şurası. Tekalifi Harbiye Komisyonlarının vaktiyle nakıs bir halde bırakılan bu kabil muamelatı, biraz büyütelim bunu. Çünkü uzaktan belki telefonla giren kardeşlerimiz vardır. Bu kabil, evet bu güzel, bırakılan bu kabil muamelatı ikmal olunmak üzere evvelce müteşekkil, evvelce ne olmuş bu? Oluşturulmuş, müteşekkil olan komisyonun derhal içtimaa davet edilmesi, toplantıya davet edilmesi şayanı komisyon heyeti dağılmış ise alelusul mahalli en büyük mülkiye memurunun, mahalli en büyük mülkiye memurunun Evet arkadaşlar, mülkiye memurunun dedik ama şurada bakın güzel bir kelime var. Bu birçok yerde geçer. Bu kelime Arapça tahte demek. Tahte. Osmanlı paleografyasında, Osmanlı terminolojisinde çok kullanılır bu. Tahte altında demek. Genelde taht şeklinde. Tahtı, tahtel bahir mesela denizaltı, tahtel arz yeraltı. Burada da kullanılım şekli bakın taht-ı riyasetinde. Ne demek taht-ı riyasetinde? Yani riyaset başkanlık demek, reislik demek. Reisliği altında arkadaşlar. Lütfen dikkat. Yani bu terminoloji önemli. Yani biz alelade okuyup geçersek Osmanlı paleografyasını okumasını öğreniriz ama anlayamayız. O yüzden bazen terminoloji üzerinde de durmak lazım. Taht-ı riyasetinde olarak mal memuru ve ahsı asker. Ne demek ahsı asker? Askere alma. Biliyorsunuz bugün bile askere alma şubeleri var. Burada da aynısı bakın ve ahsı asker şuubatı. Şubat şubelerin çoğulu. Askere alma şubeleri bulunan. Evet arkadaşlar, biraz da anlamaya tabii ne yapacağız? Bakacağız. Sadece okuyup geçmiyoruz. Bunun da altını çiziyorum. Ahsı asker şubatı bulunan yerlerde şube-i memurin, memurlar şubesi arkadaşlar. Memurin, memurun çoğulu memurun ya da memurindir. Şube-i memurini askeriyesinden, inden, bunu çok söylüyorum zaten. Biri ile mahalli meclisi idare, değil mi arkadaşlar? Mahalli meclisi idare, yani idare, mahalli meclis idare ne demek? Yerel meclisler. Ve sadece mahalli meclis idare değil ve belediye ve ticaret odasından müntahap. Müntahap arkadaşlar intihap kelimesinden gelir. Seçilmiş anlamında ismi mef'uldür. Müntehap. Müntehap seçilmiş demek. Mükemmel mesela, o da ismi aynı kökten değil ama o da ismi mef'uldür. Kemale ermiş anlamında. Müntehap. Münkeser mesela kırılmış. Müntehap, mürekkep. Bu da ismi mef'uldür. Terkip edilmiş, oluşturulmuş, bulunmak üzere yeni bir heyet teşkil edilmek lazımdır. Evet, bu şekilde ilk maddeyi arkadaşlar noktaladık. Gelelim ikinci madde. Maddelerimiz de bir hayli uzun. Genelde ben 10-15 dakikayı geçmemeye özen gösteriyorum ama 2. Müracaat eden ashab-ı matlubun, yani dilekçe sahiplerinin ya da istek sahiplerinin yerlerindeki vesaiki muvakkate, yani geçici vesikalar. Vesaiki muvakkate ne demek arkadaşlar? Geçici vesikalar. Vesaik vesikanın çoğuludur. Vesaiki muvakkate üzerine mezkûr, yani yukarıda zikredilen komisyonlarca, bakın mezkûr komisyonlarca tetkikat ifa olunarak, tetkikat ifa olunarak alınan eşyanın vaziyet, az önce yine geçmişti. Vaziyet diyoruz, el koyma. Vaziyet tarihindeki rayiç, bakın rayiç. Vaziyet tarihindeki rayiç, rayic mahalliye, yani mahalli rayiç arkadaşlar. Yukarıda mı rayiç biliyorsunuz. Rayic mahalliye göre, göre derken H harfi bakın buraya kaçmış. Göre kıymeti tayin ve komisyonun defteri mahsusuna kayıt edilmiş ise mezkür vesaiki kayıt ile tatbik, yani uygulama, tatbik ve tevsik, vesikalandırma, belgelendirme edildikten sonra, genelde arkadaşlar bu sonra kelimesi de birçok kelimeyle bitişik yazılır. Bakın edildikten sonra, gördük mü? Edildik kelimesiyle bitişik yazılmış. Edildikten sonra ashabından, bakın nun harfi noktasız, bil istirdat, Yerine komisyonca mazbata yedine arkadaşlar, özür diliyorum, yedine komisyonca mazbata tanzim ve tahtim olunup sahiplerine verilecektir. 3. İbraz olunan muvakkat makbuzlarda muharrer. Muharrer yazılmış demek arkadaşlar. Makbuzlarda bakın. Nasıl makbuz? Muvakkat makbuzlarda muharrer. Eşya ve mevatta. Mevat maddelerin çoğuludur arkadaşlar. Fiyat, fiyatın çoğulu da fiyattır. Fiyat tayin edilmemiş. Bakın fiyat tayin edilmemiş. Edilmemiş ve defteri mahsusada kayıt olunmamış ise kanun-u mezkurun 3. maddesi mucebince vaktiyle rayic mahalliye göre tanzim edilmiş olması lazım gelen fiyat cetvele nazaran eşyayı mezkureye fiyat takdiriyle mazbatası ana göre tanzim ve defteri mahsusuna kayıt edilerek Fıkrayı sabıka veçhile arkadaşlar buradayız. Fıkrayı sabıka veçhile sahiplerine ita olunacaktır. Evet, dördüncü maddedeyiz arkadaşlar. Ciheti askeriyece, yani askeri yön olarak bedeli peşin verilmek üzere doğrudan doğruya mübayaa veya ahsedilmiş olan zehair vesaire mukabilinde, zehair vesaire mukabilinde verilmiş olan, evet, zahirelerin ve buna benzer şeylerin karşısında ne verilmiş arkadaşlar? Senetler verilmiş. Senedat, senetin çoğuludur. Senedat, senedat-ı mahsusa veya sair vesaik muhteviyatı Salifü Zikr 14 Temmuz sene 330 tarihli kanun hükmünden hariç olmasına mebni bunların lazım-ı te'diye ve bundan lazım-ı te'diye duyuğundan, deyinin çoğuludur arkadaşlar bu. Borç demektir. Bu da önemli bir kelime. Düyundan olduğu genelde deyin olarak da geçer bu. Bakın düyundan bulunduğu ciheti askeriyece, yani askeri yönce, askeri cihetçe nedir? Tasdik edildikten sonra, bakın yine sonra kelimesi bu sefer ayrı yazılmış. Tasdik edildikten sonra mal sandıklarınca düyûnu sabıka hakkında muhtezir karar dairesinde tesviyesi lazım gelir. Evet, son madde arkadaşlar. Berveç meşru, yani açıklandığı gibi muamele ifası zımnında keyfiyetin memurin maliyeye, yani ne demek arkadaşlar memurin maliye? Maliye memurları. Memurin maliyeye tebliği ve nes kafiyesi, nüsha yani arkadaşlar. Kafesi yok, kafiyesi, evet kafiyesi gönderilen iş bu tahrirat-ı umumiyenin mülhakata Alel usul. Yani usulünce, usul üzerine ne olacak alel usul? Esası temenni ve bil vesile te'yid, ihtiram olunur efendim. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel uzun bir belge okuduk. Ama bundan sonra inşallah belge okurken belki hızımız kesilecek ama yavaş yavaş belgelerin anlanması üzerine de durmak gerektiğini biliyoruz ve duracağız inşallah. Bugünkü dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.